Keşke daha iyi bir haber verebilecek olsam. Ama gerçek şu ki bugün burada olmamızın nedeni bunun ne yazık ki bu şirketteki son haftan olması.
Neden ben?
Peki şimdi ne yapacağım?
İşini kaybeden tek ben değilim diye sevinmeli miyim acaba?
Bu çok saçma. 10 yılı aşkın süredir bu şirkette çalışıyorum ve bana böyle davranıyorlar, öyle mi? Bu olamaz.
Geceleri nasıl uyuyorsun dostum, ha? Ailen nasıl? Onlar rahat uyuyabiliyor mu? Işıklar açık mı oluyor? Isınabiliyor musunuz? Dolabınız yiyecek dolu mu peki? Arabanın deposu benzin dolu mu? Bu hafta sonu Chuck E. Cheese'e gidecek misiniz? Ben gidemem. Ben ve çocuklarım bu hafta bir şey yapamayacağız.
Onlara ne söylemeliyim sence?
Belki de bu kariyer değişikliğinin çocuklarınıza getirebileceği olumlu etkileri göremiyorsunuzdur.
Olumlu etkileri mi? Şu an yılda 90 bin dolar kazanıyorum. İşsizlik maaşı ne kadar? Haftada 250 dolar falan mı? Olumlu etkilerden biri bu mu yoksa? Ailemin yakınlaşacağı kesin çünkü ev kredisini ödeyemeyeceğim ve lanet olası bir yerde tek odalı bir daireye çıkmamız gerekecek. Orası kesin. Sigortamız da iptal edilecek. Bu da demek oluyor ki kızımı kaybedeceğim. Kendisi astım hastası olduğu için artık onun ilaçlarını ödeyemeyeceğim. Öyle değil mi?
<clears throat> Testler makul bir travma yaşayan çocukların akademik olarak daha başarılı olduklarını gösteriyor. Bir nevi savunma mekanizması.
Cehenneme kadar yolum var. Benim çocuklarım böyle düşünecek.
Çocukların sizi takdir etmesi önemli miydi?
Evet. Evet, önemliydi.
Seni takdir ettiklerini sanmıyorum Bob.
Pislik herif. Beni teselli etmen gerekmiyor mu?
Ben psikiyatr değilim Bob. Seni uyarmaya çalışıyorum. Çocuklar sporcular neden sever sence?
İç çamaşır mankenleriyle yattıkları için.
Hayır, biz o yüzden severiz. Çocuklar sever çünkü onlar hayallerinin peşinden gider.
Ama ben smaç basamam.
Hayır, ama yemek yapabilirsin.
Neden bahsediyorsun sen?
Özgeçmişinde Fransız mutfak sanatı okuduğunda yazıyor. Pek çok öğrenci KFC'de tava başında durur. Sen okuyabilmek için Picatore'de masaları temizlemişsin, öyle değil mi? Sonra üniversiteyi bitirip burada çalışmaya başlamışsın. Hayallerinden vazgeçmen için aldığın ilk maaşın ne kadardı?
Yılda 27 bin dolar.
Peki ne zaman işi bırakıp seni mutlu eden şeyi yapacaktın Bob?
Güzel soru.
Hayatları boyunca aynı şirkette çalışan insanlar görüyorum. Tıpkı senin gibi insanlar Bob. İşe gelip gidiyorlar ama bir an için bile mutlu olmuyorlar. Senin bir fırsatın var Bob, öyle değil mi? Sen yeniden doğacaksın. Kendin için değilse bile çocukların için bunu yap.